Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun sizlere kitap hediyesi.
Aa, süper. İkramlar bitmiyordu.
Yurt dışından gelen ve koronavirüs tedbirleri kapsamında Manisa'daki KYK yurtlarına yerleştirilerek 14 günlük karantina süreci başlayan vatandaşlara Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu tarafından gönderilen kitaplar ve karanfiller dağıtıldı.
Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun kitap hediyesi.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gençlik ve Spor Bakanı
Manisa Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı Muradiye Yurdu'nda karantina altında bulunan ABD ve Etiyopya'dan gelen ilk iki kafiledeki 318 vatandaşa Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu tarafından gönderilen kitaplar ve karanfiller hediye edildi.
Gençlik ve Spor Bakanımızın size çok selamı var.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi günler. Gençlik ve Spor Bakanımızın size selamları var.
Çok teşekkür ediyorum.
Gördükleri yakın ilgi ve hizmetten duydukları memnuniyeti dile getiren vatandaşlar, yurtlarda bireysel sporları yapma ve televizyon seyretmenin yanında kitap da okuyabileceklerini belirterek adeta 5 yıldızlı bir otel konforunda ağırlandıklarını dile getirdi. Bazı vatandaşlar gördükleri yoğun ilgiden dolayı mahcup olduklarını belirtirken memlekete dönmenin verdiği mutluluğu ve huzuru yaşadıklarını söyledi.
Thank you. Thank you. Her şey için çok teşekkürler. Emeklerinize sağlık. Saygılar, hürmetler. Çok sağ
Gayet iyiyiz ya, keyfimiz yerinde, hiçbir eksiğimiz yok. Yemekler nefis. Bu arada gerçekten hani memlekete dönmenin şeyi, mutluluğu, huzuru. <laughs>
Ben çok memnunum. Her şey bence dört dörtlük olması gerektiği gibi. Ülke olarak vatandaşımıza çok güzel sahip çıkıyoruz. Ben Florida'dan geliyorum, Amerika'dan. Hiç böyle bir sistem yok, hiç böyle bir şey yok. Herkes şu anda evlerinde, odalarında tek tek. Yemeklerimiz önümüze geliyor. Evet, odalarımızdan çıkmamamız gerekiyor ama bazı şeylerde de sabırlı olmamız gerekiyor. Bizim sabırlı olmamız gerekiyor. Tuvaletlerimiz bize ait. Her şeyimiz bize özel. Çarşaflarımız tertemizdi, odalarımız tertemizdi. Ben gayet memnunum. Kendi ailelerimiz için de, kendi ailelerimizin için de bizim ne gibi bir virüs taşıdığımızı bilmiyoruz. Direkt evimize gitmiş olsaydık, orada kalmış olsaydık belki çok daha tehlikeli olacaklardı. Hem kendi ailelerimiz için hem de bizim için çok daha güzel oldu bu şekilde olması. Kesinlikle çok sağlıklı oldu.
Ama görüyorsunuz yani dünyanın bir ucundan uçak kalkıyor. Bizi sahip çıkıyor. Devletimiz buraya kadar getiriyor. Kontrol altına alıyor. Herkesten Allah razı olsun. Yani devletimizden, milletimizden. İnşallah devlet millet el ele verip bu şeyin üstesinden geleceğiz. Bütün bu zorlukların üstesinden geldiğimiz gibi.
Size çok selamlar.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ne kadar zarif. Çok mersi. Çok teşekkürler hizmetlerinize.
Gençlik ve Spor